Tamam gel. Hadi gel, takip et, gidiyoruz. Aynen aynen, hadi hadi yersin yersin gel. Yersin yersin gel. Ne oldu? Ha ne oldu? Lan çıkar bu, çıkar ha, bu çıkacak yani galiba buradan. Tarporun kaç tane? 2.2K tarporu var. Alıyorum mu bunu? Alıyorum ben bunu ha Tanji. Ne oldu? Al, hadi vur, hadi gel. Bak buradayım, dibindeyim, gel vur hadi. Hadi gel vur. Niye vuramıyorsun? Niye vuramıyorsun? İzmarit. Ha işte böyle bir şey. La bir şey yap, narkotiğim çok yok benim ha. İnşallah yeter. Ben lezzetli et bulayım hemen. Tam iyi oldu, aldım. Susamuru gel buraya, Susamuru, Susamuru gel buraya. Heh, evet. Hadi bebeğim. Aldık. Gel buraya, üstüme gel, üstüme gel. Hop, aldım, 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 aldım. Pirana yemezse benim çok güzel aldık. Hazır mıyız? Şöyle bir sıkıntı anında geldi. İsim öneriyor mu kanka? Vallahi hoppa, Argentavis de gitti. Sabertooth'lar da gitti. Bebeğim benim be.